Arkadaşlar selamlar. Daha önce anlatmıştım. Kur korumalı altın diye bir e, ülkemizin çıkardığı dünyada olmayan bir yatırım enstrümanı var. Niye yok dünyada? Çünkü dolar normalde para erittiği için, e, doların bir enflasyonu olduğu için her ülke kendine göre yüzde bir, iki, üç, dört, beş dolara bir faiz verir. Tamam. Fakat altına faiz verilmez çünkü altın dolar bazı artar. Yani bugün yüz dolarsa yarın yüz on olur, yüz yirmi olur vesaire. İşte yıllar içerisinde dolar bazı altın artar. Dolayısıyla altına faiz verilmez. Fakat bizim ülkemiz kur korumalı e, altın diye bir şey çıkardı. İnanılmaz bir şey. Hani çok basit şekilde anlat- anlatacağım ama ilk önce şöyle bir komik örnek vereyim. Yani Galatasaray-Fenerbahçe maçı derbisi diye düşünün. Derbiye hem Galatasaray'a kazanacak hem Fenerbahçe kazanacak olmaz değil mi? Birinden biri kazanır. Burada ikisi de kazanıyor. Hangisi olursa olsun kazanıyor. Yani düşse de altın kazanıyorsunuz, çıksa da kazanıyorsunuz. Nasıl olduğunu anlatayım size. Şimdi aynı kalırsa da beraberlikte de kazanıyorsunuz bu arada. Berabere kazanır, kalırsa da yine kazanıyorsunuz. Şöyle anlatayım. Bugün bir Mart bin yüz lira gram diyelim. Sizin de bankada bir altınız var. bin yüz liradan diyorsunuz ki ben bu altını kur korumalıya üç ay bağlıyorum. üç ay sonra üç tane senaryo size sunacağım şimdi. üç ay sonra altın aynı kaldı. Gramı bin yüz ya. O gün de bin yüz kaldı. Altın hiç artmıyor bu aralar dediniz. Lanet olsun dediniz. Yaklaşık yüzde üç faiz alıyorsunuz. yüzde üç altın için inanılmaz bir oran. üç ayda yüzde üç arkadaşlar. Yıllık yüzde on iki demek bu. Yani neredeyse T L faiz kadar. Yani dünyada olacak bir şey değil bu. <laughs> T L faiz kadar altına faiz alıyorsunuz. Tamam mı? Bu olmadı diyelim. Altın bin yüzden şu anda bine düştü üç ay sonra diyelim. Siz diyorsunuz ki altından para kaybettim yüzde on. Hayır, kaybetmiyorsun. İşte en güzel kısmı bu. Altın düştüğü zaman o yüzde onluk kısmını devlet garanti ediyor sana. bin yüzden sana veriyor. Ee, bir de üzerine üç, yüzde üç daha veriyor. Dolayısıyla siz yaklaşık yüzde on üçe kadar, yani altın yüzde on düşerse üç ayda yaklaşık yüzde on üç kar etmiş oluyorsunuz. Bu inanılmaz bir oran zaten yani. Tarihte olmamış bir oran. üç ayda yüzde on üç inanılmaz bir oran. Peki düştüğünde de böyle oluyor. Peki en kötü senaryoda altın çıktı diyelim. O kötü değil de altınız var ve Mert Bey altının bin yüzdü, kur korumalıya bağladım, bin iki yüz oldu. Orada da altınız kaç gramsa onu aynen veriyorlar. Bir de üzerine bu yeni çıktı. Daha önce vardı bu kur korumalı da, şey kur korumalı vardı da bu yoktu. Bir de ekstra bonus veriyorlar. Yaklaşık yüzde bir ee, bir ekstra bonus veriyorlar. Bu yüzde bir demek yıllık yüzde beş brüt faiz demek. Stopajı falan düştükten sonra aylık yüzde üç aylık yüzde bir çok iyi bir oran. Ee, bir de oradan yüzde bir alabiliyorsunuz. Dolayısıyla umarım anlatabilmişimdir. Yani altın çıkarsa altınızdan hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Bir de ekstradan yüzde bire yakın üç aylık bonus alıyorsunuz. Bu bir altın çıkarsa. Zaten altın çıktığı için para kazanmış oluyorsunuz. Bunu da zaten çok dert etmiyorsunuz. Zaten altınım çıktı Mert Bey diyorsunuz. Bir de üzerine yüzde bir alıyorsunuz. yüzde bir de az değil bakın. Altın bazında yüzde bir çok büyük bir oran. Altın yavruluyor yani. yüz gram altınız bir gram getiriyor size.
Veyahut da alt, ortalama senaryo altın aynı kaldı Mert Bey ya. üç aydır altın hiç artmadı. Lanet olsun dediniz. Bunda da yüzde üç ekstra devletten faiz alıyorsunuz. Bu da inanılmaz bir oran altın için üç ayda. Ama en güzeli üç ay sonra oldu da altın bin yüzden bine düştü. Arada oluyor. Geçen oldu mesela. O dönemde bir kilo altınınızı bir kilo altın olarak geri veriyorlar. Bir de o aradaki o yüz liranın karını veriyorlar size. Dolayısıyla yaklaşık yüzde on üçe yakın kar etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla düşünce çok karlı. Altın eğer gram olarak düşerse çok karlı. Altın eğer düşmez aynı kalırsa karlı. Altın artarsa da az da olsa yine karlı olan bir sistem. Özellikle bankada altını olanlar için çok avantajlı bu. Bankada borçta tutanlar için ve üç ay kullanmayacaksınız. Bakın ama üç ay içinde kullanacaksanız girmeyin bu işe. bir ay sonra ev almak isterseniz, iki ay sonra ev almak isterseniz, bir şey yaparsanız zarar edersiniz. Tekrar söylüyorum, çok önemli. üç ay bozmayacaksınız. Çünkü o zaman faizini alamadığınız için o günkü kurla dönüyor falan, teknik bir konu. Bunu bankacınız anlatsın. Ama üç ay kullanmayacağınız altınız varsa mutlaka mutlaka ben e, yaklaşık bir, bir sekiz dokuz aydır sürekli uyguluyorum bunu. E, yani altın cidden yavruladı yani. Altın yani inanılmaz bir şey. Nasrettin Hoca fıkrası gibi altın dünyada hiçbir yerde yavrulamaz. Benim işte yüz gram altınım varsa neredeyse yüz on ikiye çıktı. yüzde on iki yavruladı böyle. Aldık sattık aldık sattık. Bu dediğim sistemde hiç al sat da yapmıyorsun da banka yapıyor bunu senin adına bu kur korumalıyla. Dolayısıyla çok acayip bir karlı bir şey. Dünyada diyorum ya altına böyle bir kar yok. Ha bunu niye yaptılar aslına bakarsanız? İnsanlar işte T L'den kaçıyorlar. T L'den kaçtıkları için e, enflasyondan dolayı dolar veya altına girdiklerinde e, burada dursunlar diye. Ama aslında bu e, T L'den kaçmayı biraz daha çok arttırıyor. Şöyle düşünün şimdi sizin bir paranız var. bir milyon paranız var. Ya bir milyonu bankaya koysanız bugün bir yıl sonra T L olarak yüzde yirmi alacaksınız. yüzde yirmi. Altında hem altın riskine girmiyorsunuz hem dolar riskine girmiyorsunuz. Bir de üzerine bu kadar faiz alıyorsunuz. Dolayısıyla bu aslında çok çok daha insanların T L'den kaçıp altına ve dolara geçmesine neden oluyor. Yani niyet belki güzel ama sonuç olarak çok avantajlı değil ülke için. Ülke için hatta şey bir şey, hani mantık dışı bir şey, çok uygulanan bir şey değil. Ve bir günde bence bu iptal olur. Seçim sonrası değişirse bazı şeyler. Ama şu an itibariyle hala böyle bir fırsat var. Bir de üzerine bonus vermeye başladılar. Lütfen bankadaki paranız altındaysa ve üç ay kullanmayacaksanız bunu bankayla konuşun. Bu fırsatı değerlendirin. Ha bankada değilse para, kasanızda veya başka yerdeyse orada iş değişiyor. Orada o kadar karlılık olmayabiliyor. Çünkü orada bir banka ekspertiz masrafı alıyor. Ekspertizden bir şeyler alıyor falan filan. O o kadar avantajlı değil ama özellikle ya onu da sorun. Orada da bir avantaj var ama orada dolar altın düşerse çok avantaj var veya aynı kalırsa çok avantaj var.
Ama özellikle kasada değil de gram olarak boşta tutuyorsanız çok çok mantıklı. Dünyada bulunmaz bir nimet. E, hiçbir ülkenin yapmadığı bir şey. E, altın yavruluyor bizde. E, bunu da e, lütfen e, ilgilenin, paranızı, altınızı boşta tutmayın. Böyle bir fırsatı değerlendirin. Saygılar ve sevgiler. İşimiz nedir? İşimiz e, doğru olanı, ekonomik için, kendimiz için faydası olanı sizlere anlatmak. Siyaset umurumuzda değil. Ona bakmıyoruz. Unutmayın bunu. Kendi çıkarımıza bakıyoruz. Çünkü niye? Siyasetçiler bugün bu partililer, yarın bu partililer. Onlar devamlı değiştiriyorlar. Kendi çıkarlarını düşürüyorlar. Bak deprem oldu. dört buçuk milyar bağırıyorum, her yerde yazıyorum. dört buçuk milyar bu sene seçim yardımı alacaklar. Bakın seçim yardımı alacaklar. Bir tanesi bile, hiçbiri ama bak hiçbiri. Hani tuttuğunuz hangi parti ise, hangi takımsa o bile en sevdiğiniz yani. Hani vatanını sevenlerden hiçbiri bunu, bu parayı bağışlamıyor depremzedelere. Buradan ne düşüneceğiz? Biz kendi çıkarımızı düşünmemiz lazım. Kendi cebimizi düşünmemiz lazım. Bu siyasetçiler bizi düşündüklerini söylüyorlar ama aslında çok da düşünmüyorlar. Saygılar, sevgiler.